Cansu ne yaptın? Biliyorsun yapma ya. Ne yapacağım ben şimdi? Benden habersiz iş yapmana. İstanbul'a gideceğim. Ben toparlayayım valizini dur.
Ya anne.
Hey oğlum bir de çikolata al. Şimdi nereye gidiyorsun Cansu?
Anne. Arabanın anahtarları nerede? Ben arabayı alıp kaçıyorum.
Cansu. Cansu şu kapıyı aç. Kapıyı aç. Bak deliriyorum Cansu. Cansu şu kapıyı aç. Açmasan gitarını kırıyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi ev halim ve pandiflerimle birlikte anneme bugün çok güzel bir kışkırtma çekeceğiz. <laughs> Bugün ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Annemin kredi kartından tam tamına 7500 lira civarında bir para çektim. Ama daha bunun haberi yok. Annem şu anda bankaya gitti çünkü bugün bir araba alacak kendine. İnşallah güzel bir gün geçer. Ay ne diyecektim onu unuttum. Şimdi her an gelebilir diye birazcık kalbim pırpır atıyor. Araba alacak annem kendine. Bu yüzden araba aldığı paradan ben 7500 lira kestim ve iPhone 11 Pro aldım dedim diyeceğim. Daha sonra kendi odama annemi kilitleyeceğim. Kışkırtabildiğim kadar kışkırtacağım. İçeride de bir gizli kameram var. Ah, buraya bu araya onu koyarım. Evet arkadaşlar, gizli kameramı yerleştirdim şu anda. İzlemede kalın, öptüm, bay bay. Telefon bu burada, hemen de cebimde. Hadi videoya geçelim.
Alırsın. Hadi videoya geçelim. Annemin gelmesini bekliyoruz şimdi. Oturdum. Annem nasıl birazdan gelir. Kapı zil çalar yani. Bekliyoruz. Muhabbeti yapıyoruz. Yapmıyoruz. Hiç belli olmuyor.
Hazır mısınız? Oo sultanım, hayırdır moralin niye bozuk?
Cansu bana bir açıklama bekliyorum senden. Hemen. Cansu! Cansu! Cansu!
Geldim anne. Ne oldu?
Cansu kredi kartımı sana verdim.
Ha?
Bugün araba alacağımı biliyorsun ve şu anda 7500 lira açık var. Kartımı ne yaptın?
<laughs> Anne ne yapacağım?
Cansu ne yaptın?
Anne bir şey yapmadım, manyak mısın? Allah Allah.
Of Cansu beni deli... Araba almak için 7500 lira çekilmiş anneciğim. 7500 lirayı ne yaptın Cansu? 500 lirayı ne yaptın Cansu?
Anne ben çektim.
Ne yaptın? Çektiğini biliyorum. Bana oradan şey çıktı zaten. Doküman çıktı. 7500 lirayı ne yaptın Cansu? Açıklama bekliyorum.
Of anne kendime telefon aldım. Ne var bunda ya?
Cansu sırası mı şimdi telefonun? Benim arabayı alacağımı biliyorsun. Bugün imza atacağımı biliyorsun. Yapma ya. Atacağımı biliyorsun. Yapma ya. Haber ver Alacağını. Yapma Cansu, şunu yapma ya. Ne yapacağım ben şimdi?
Anne ya ne alakası var? Ben burada TikTok'umu çekiyorum. YouTube'umu çekiyorum.
Cansu 7500 liradan bahsediyoruz. 1000 liradan bahsetmiyoruz biz ya.
Anne telefon o kadar, sen dua 12 almadım. O 20 bin lira, onu ne yapacaksın?
Bin onu ne yapacaksın?
Bana niye demiyorsun?
Ne diyeceğim?
Bana niye demiyorsun?
Ne diyeceğim?
Ben bugün araba almaya gittim notere. Zıptırık kaldım orada. Çünkü para yok. Para yok. Cansu ne yapacağım ben şimdi?
Cansu ne yapacağım ben şimdi?
Anne.
Hevesimi ettin Cansu. Hevesimi ettin yani 7500 lirayı çektim. Bana söyleseydin ben bir şekilde alırdım sana iPhone'u.
Anne dedik. Bir ay öncesinden söyledim. Alsaydın o zaman.
Ama bugün araba alacağımı biliyorsun. Notere gideceğimi biliyorsun Cansu. Pes Cansu. Pes.
Ya bir şey sor. Araba alamasan ne oluyor ki yani? Dallamanın arabası yani.
Sen iPhone almasan ne oluyor?
Sen iPhone almasan ne oluyor?
Benim işim bu. Senin işin araba mı? Evet.
Evet.
Sen ehliyet öğretmeni unutmuşum.
Ben de direksiyon hocası olduğu için araba şart.
Anne fazla abartıyorsun.
Hiç de abartmıyorum Cansu.
Abartıyorsun.
Neye kızıyorum biliyor musun? Benden habersiz iş yapmana. Ne demek 7500 lira çekmek ya? Kredi kartımı sana veriyorum markete git diye. Bunu yapma ya. Bunu yapma.
Yani nereden bileyim bu kadar kızacağını şimdi ben? Bu arada...
Sen olsan kızmaz mısın?
Of anne tamam, bu arada ben valizimi toparlıyorum, İstanbul'a gideceğim.
Nereye gideceksin?
İstanbul.
İstanbul'a gideceğim. Ben toparlayayım valizini dur.
Ya anne!
Ben toparlayayım valizini dur.
Ya anne! Ne? Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorsun İstanbul'a? Nereye gidiyorsun İstanbul'a?
Nereye gidiyorsun İstanbul'a?
Gezmeye gidiyorum. Anne ne gezmesi ya?
He?
Ekibim var benim orada, gidip videomu çekeceğim ya.
Ne ekibi ne ekibi oldu, kredi kartımı çek. Ben araba alamayayım, sen İstanbul'a git gezmeye.
Ben telefonumu aldım mı aldım, sen kendin... Anne çalış kazan, yaptığın tek şey çalışmak zaten, Allah Allah.
Ben zaten ömür boyu çalışıyorum. Ben kimler için çalışıyorum?
Tamam tamam.
Sizler için çalışıyorum.
Ya kendin çalışıyor, kendine diyor anne, bize ne bundan?
Doğru, habersiz alman bize ne oluyor? Yazık Cansu.
Biriktirmişsin, ben de aldım, ne var bunda?
Haber ver bana, bana haber ver.
Kartını bana vermeseydin. Allah Allah.
Kartımı bana vermeseydin. Doğru, hata yaptım yani. Kartımı sana verdim, hata yaptım yani. Ben kartımı markete git diye verdim sana.
Anne.
Bankaya mı git diye verdim.
Telefon aldım.
Bir gidiyorum araba alacağım. Seve seve koştura koştura gidiyorum. Ana bir giriyorum bankaya. Hop 7500 lira yok.
Bir şey soracağım. Senin köşede birikmişin yok mu? Niye alıp vermedin ona? Bileziğini satsaydın, yüzüğünü satsaydın.
Niye? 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 Ben zaten sana almayacağım demedim ki.
Sen şimdi orada rezil olduğun için mi bu kadar tantana yapıyorsun?
Arabayı alamadığım için tantana yapıyorum. Adama rezil oldum yani.
Arabayı başkası mı aldı yoksa?
Ne?
Arabayı başkası mı aldı da bu kadar sinirli?
Evet gitti arabam. Çünkü niye? Adamla ben sözleşmişim yani.
Anne ya. Uğraşamayacağım.
Neye uğraşamıyorsun Cansu?
Neyi uğraşamıyorum ya? Gittim telefonumu aldım. Hatta dur cüzdanında para varsa para ver de gidip çikolata falan alayım.
He olur, bir de çikolata al. Şey al.
He oğlum bir de çikolata. Şey al.
Da yetmiyor, bir de bana çikolata alıyor ya. Çikolata alacakmış bir de.
Tamam kredi kartını ver de.
Sende kredi kartım sende. Sende kredi kartım sende.
Sende kredi kartım sende.
Verdim verdim ya.
Onu ver sen bana.
Ben valizimi toparlıyorum gideceğim ya, Allah Allah.
Gideceksin mi? Allah Allah. Sen nereye gidiyorsun valizini alıp ya?
Anne gideceğim.
Sen valizini alıp nereye gidiyorsun Cansu?
Anne.
Sende. Verdim sen bana. Ben valizimi toparlıyorum gideceğim ya, Allah Allah. Gideceksin mi? Allah Allah. Sen nereye gidiyorsun valizini alıp ya?
Anne gideceğim.
Sen valizini alıp nereye gidiyorsun Cansu?
Anne.
Nereye gidiyorsun Cansu?
Anne.
Nereye gidiyorsun Cansu?
Bak bana el kol hareketi yap. <laughs> Anne bir dinle, tamam. Kartını aldım, paranı çaldım, okey. Senin para benim para değil mi zaten?
Tabii ki senin para benim para ama bana haber vermen gerekiyor.
Neyi?
Para alman, parayı alıp.
Tamam anne bir şey soracağım. Arabanın anahtarları nerede? Ben arabayı alıp kaçıyorum.
Cansu!
Çıldırdı şu an.
Cansu şu kapıyı aç Cansu. Cansu şu kapıyı aç.
Cansu kapıyı aç.
Cansu beni deli etme Cansu. Şu kapıyı aç Cansu.
Arabanın anahtarları nerede?
Seni arabanın anahtarı yapacağım Cansu. Şu kapıyı aç Cansu. Cansu şu kapıyı aç. Bak deliriyorum Cansu. Kapıyı
Deliriyorum Cansu. Kapıyı
aç.
Hayır.
Cansu şu kapıyı aç.
Ya açmayacağım.
Açmıyorsan gitarını kırıyorum Cansu. Cansu gitarını kırıyorum.
Gitarımı kırma. Ne?
Açmasan gitarını kırıyorum.
Hayır, açamam.
Açmasan gitarını kırıyorum.
Hayır, açamam.
Cansu gitarını kıracağım.
Anne bir tane telefon aldım, niye abartıyorsun ya?
Bir tane telefon aldı değil.
Aldım, niye abartıyorsun ya?
Bir tane telefon aldı değil. Bir tane telefon aldı değil. Şu kapıyı aç.
Ne oldu?
Cansu beni deli etme. Cansu beni de daha gülüyor. Beni sinirlendirme Cansu.
Anne, anne kamera şakası. 7500 lira odamın paylaşım kitabımın arkasında. Yemin ederim nakit çektim sadece.
Kamera şakası mı?
<laughs> YouTube videosu.
Şakası mı?
YouTube videosu.
Ciddi mi diyorsun Cansu?
<laughs> Arabayı alamadım mı gerçekten? <laughs>
Alamadım Cansu.
Bir bugün almazsın, yarın alırsın. Ben Nevzat abiyle konuşmuştum zaten.
Cansu inanmıyorum sana. Bana şaka mı yaptın?
Evet, abinin de haberi var. Arabayı sana sattım numarası yaptı.
Puh.
Yani yarın araba kapında.
<laughs> Seviyorum seni.
Tabii ben o parayı vermezsem. iPhone 11 alacağım o kapıya. Paraya.
Alırsın. Alırsın Cansu.
Arkadaşlar annem ağzıma sıçtı.
Ne yaptın ya? Gitarımı kırdın mı?
Ya, gitarımı kırdın mı? Kırdın mı gitarımı?
Attım gitarını, attım. Sen bana bir daha öyle şaka yaparsan ben de gitarını atarım. Dua et ki duvara vurmadım, duvara vuracaktım.
Sen bir şey söyleyeyim mi? Şuradaki kamerayı görüyor musun bak?
Bir de oraya kamera mı koydun?
Bir de oraya kamera koydum. Çıldırdım burada ya.
Allah seni kahretmesin.
Ya. Evet arkadaşlar, YouTube kanalım bu kadardı. Annem çıldırdı, bir an dayanamadım. Neymiş bu araba sevdası diyorum. Çünkü benim annem araba ehliyet öğretmeni. Araba sevdalısı. Odamı mahvetmiş. Ablamın kitaplarını da dökmüş. Ablam seni parçalayacak anne. Hepinizi çok seviyorum. Daha çok şakaların gelmesini istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.